Böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmak ve bu ve bundan sonra da yelken sporunu, sporlarını ilimize, Kaman'ımıza, şehrimize tanıtmak ve devamlılığını sağlamak adına çok önemli bir organizasyon olduğunu düşünüyoruz.
Su sporları ve ekoturizm alanında da Kırşehir'in bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyor ve bu alanda çalışmalar, projeler yürütmekteyiz.
Çok değerli misafirler ve çok sevgili yelken ailem. Bugün burada vatanımızın yine bir cennet köşesinde olmaktan dolayı çok mutluyuz. Yelkenlerimiz birazdan Hirfanlı'nın o güzel sularıyla buluşunca eminim burada bu sporu canlandırmak için hep beraber motive olup ve daha çok çalışacağız.
Ahi kentimizde, güzel Kırşehir'imizde böyle bir ortamda sizlerle beraber olmanın heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Birinci Optimist Yelken yarışlarını inşallah bu sene icra ediyoruz. Her sene tekrarlamak istiyoruz. Daha güzelini, daha iyisini hep birlikte yapmak istiyoruz.